Pasliga'da gecenin maçında Sinandede F C ile ligin yeni takımı Bay Özdil Spor denk karşı karşıya geldi. Başa baş denk bir mücadele oldu. sekiz üç bitmesine rağmen oyun ortadaydı. Evet, sertti. Topa sert tabii. Centilmence bir mücadele oldu. Ee, Sinandede F C sekiz üç kazanmayı bildi. Sözü kaptan Yağız'a bırakıyoruz. Sendeyiz kardeşim.
Sağ ol abi. Ee, Abi bu- bugün biraz eksik geldik maça. Ee, ama eksikliği doldurdu yine arkadaşlarımız. Ayaklarına sağlık. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Çok iyi top oynadılar. Çok zevkli bir maçtı abi. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ayağınıza sağlık Emirhan, sendeyiz kardeşim.
Abi çok kötü bir yenilgi yaptık ama yenilgiyle başladık. sekiz tane yedik. Arkadaşlar çok iyi ama daha sağlam bir takım yoktu bizim. Zaten birkaç tane de sıkıntı vardı. Ama diğer maça daha iyi olacağız. Bu arada BY ÖZDİLSPOR kuaförüz. Gazcılarda beklerim. Yerimiz var. İsterlerse Instagram'da BY ÖZDİL yazıp bizi takip edebilirler. İyi mücadeleydi. Arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Onların takımları da çok iyiydi. Hele hele o ilerideki forvete harbi sağlam topçu.
Eray mı?
Eren, Eren abi.
İyi akşamlar.
Yeni.
Tebrik ederiz beyler.
Sağ ol abi.
İyi akşamlar.